Nereden buluyor?
Arkadaşlar ya bu haritada glitchler bitmiyor. Bitmiş, bitmedikçe bitmiyor. Yine bir glitch buldum. Bakın böyle geldiniz. Şuraya geldiniz. Şöyle yaptınız. İçine geldi. Ya düştük. Bakın. Şöyle geldik. Alın size glitch. Ama işte orada düşmememiz lazım. Elendik. Şimdi arkadaşlar baştan bir deneyememiz lazım. Ama yani bugün bir beş altı tane glitch videosu geldi arkadaşlar. Ama bu videolar sizin için. Sonuçta sizi de eğlendirelim dedik.
Yemeğimizi pişirsin.
Şu Jungle Roll haritasını kapatalım.
Ormandan şimdi bunları topladık. Kahvaltıdan sonra biraz daha gelip toplayacağım.
Bakalım.
Dün akşam yaktığım odunların külü de burada.
Eğer yapabilirsek çok mutlu olurum.
Yarın sobayı da temizleyeceğiz.
Ve galiba siz de mutlu olacaksınızdır. Bu arada arkadaşlar kardeşim hala glitch denemeye çalışıyor. Ve arkadaşlar ben size bu videoda iki tane glitch göstereceğim. Şu bir, yani üç tane pardon.
Ya ne güzel oluyor.
Şu birincisi. Bu birincisi.
Afiyet olsun.
Yanlışlıkla bastım bu arada.
E hadi. Fotoğraf
Şş.
<laughs> Zıplayabiliyor.
<laughs> Hile.
Aa.
Galiba burada değil. Ha, burada değildi. Rox kanka bu senin için.
Arabanın arkasına bağlayıp çekeceğiz. Gerçekten çok yorucu bir
Düşmeseydik.
ağaç toplamak için, çünkü aracın duruşundan da anlayacağınız üzere meyilli bir arazi. Gelirken gördük sabah çektiğimiz odunlardan birkaç düşmüş. Ama onları herhalde yürüyerek alabiliriz. Ya yakındalar. Budak gibi yerlerden geçirirseniz.
Heh. Bu ikincisi arkadaşlar, bir dakika.
Ama tabii hepsini böyle budaklar yok.
Bunu ben normalde şapka gücüyle de yapabilirim aslında. Hatta yapayım.
Aldın mı aşkım? Tamam, şimdi kamp alanımıza geri dönüyoruz.
Bakın bu da ikinci glitch. Buradaki bir tane glitch'i, hatta bunu göstermiştim videoda. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Yepyeni glitch'imizi gösteriyorum. Evet. Yine olmadı. Ama yapıyoruz. Evet, oldu. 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 Gördüğünüz gibi nasıl arkadaşlar?
B'ye de çıktı diye düşünüyorum. Şu içinde gördüğünüz şeyler var ya.
Aa, burada da düşüyoruz nasılsa. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.